Astronot koltuğu gibi bir şey.
Birazdan fırlatacak gibi.
Cihaz bizim verdiğimiz verilere uyarak bilgisayarlı bir şekilde ayarlanıyor, komutlu. 45 saniye çekiyor hastayı istediğimiz kuvvette. 15 saniye ara veriyor, dinlendiriyor. Tekrar çekim. Tedrici olarak da bunu arttırabiliyoruz çekim süresini. Çekimi ve gevşetmeyi, rahatlatmayı fıtığın olduğu bölgede odaklayabiliyoruz. Ve çekilmemesini istediğimiz yeri de çekmiyoruz. Normalde hasta olan tarafın çekilmesi gerekir. Hastalığın olduğu sinir aralığının serbestleştirilmesi gerekir. Hastayı genel olarak çekerseniz rahatsızlığı olmayan bölgeyi de çekip ağrı da oluşturabilirsiniz. Burada en önemli olay bu tür traksiyon, robotik traksiyonlarda en önemli olay hastanın serbestleştirilmesi gereken tarafı, yani rahatsızlık olan bölgeyi çekmemiz. Yoksa bütün dokuları birlikte çektiğimiz zaman o faydalı olacağım derken daha da zarar verebilirsiniz hastanıza. Ve değişik rahatsızlıklara göre de çekim yapabilme özelliği var. Fıtıkların dışında da özellikle kaymalarda, skolyoz dediğimiz omurga eğriliklerinde çağımızda bayağı sık görüyoruz artık skolyozları da. Onlarda da başarıyla fıtıklar gibi kullanabiliyoruz. Gördüğünüz gibi hastamız da çok rahat şu an. <laughs> Herhangi bir ağrı oluşturmuyor. Bir de yavaş çekimi, boyun çekimini de gösterelim size. Boyun çekimi de çok çok önemli bir çekim alanı. Boyun özellikle çok hassas bir bölge ve boyun bölgesinde bildiğiniz gibi köylerde boyun çekmeyle kendi kendilerine felç olan hastalar var veya vefat eden hastalar oluyor. Boyun bölgesi müdahalenin en zor olduğu bölgedir. Ama bu cihaz bize çok güvenli, başarılı bir çekme yöntemi sunuyor.
Bel bölgesindeki fıtıklar yürümeyle ilgili daha çok kuvvet kaybı, yürüyememe gibi şikayetlerle geliyor. Hastanın fiziksel aktivitesini kısıtlıyor. Boyun bölgesindeki fıtıklar ve şikayetler hastaların fiziksel aktivitesini çok kısıtlamıyor ama bütün yaşamını <laughs> bozuyor, alt üst ediyor. Hasta gezinen bir hasta ama baş, boyun şikayetleri ile günlük işini yapabilecek durumdan uzaklaşmış oluyor. Baş aparatı takılıyor bunda. Bacaklara giden sinirleri de etkileyebiliyor. Özellikle kol sinirlerinde kuvvet kaybına sebep olduğu gibi bacak sinirlerinde de olursa eğer hem kol hem bacakta kuvvet kaybı yapabiliyor. Fıtıkların en büyük sebebi ağır kaldırmalar, uzun süre ayakta ağır taşımalar, eğik duruşlar. Burada da baş sabitleniyor iyi bir şekilde. Burada hasta yaşlıysa, örneğin sırtta kamburluk varsa, boyun şekli düz yatırdığımızda bile baş arkaya gidebiliyor. Yani şöyle bir yandan baktığınızda bunu başka cihazda pozisyon veremiyorsunuz. Biz ne yapıyoruz? Sırt kamburluk nedeniyle başı arkaya atıyorsa düz yattığında biz başa 15 derecelik bir açı veriyoruz. O zaman nötral pozisyona getiriyoruz hastayı ve 5 derecelik daha açı vererek tekrar hafif fleksiyonda çekmiş oluyoruz.
Türkan Hanım, bu tüm fıtıklarda uygulanabiliyor mu?
Uygulanabiliyor.
Hangi hastalar daha çok, hani daha ilerlemiş seviyedeki hastalar mı daha iyi sonuç alıyor yoksa başlangıç seviyesindekilerde de iyi sonuçlar alınıyor mu?
Şimdi eğer fıtığın yerini MR'la tespit ettiysek iyi, ağrıyı ve sıkışma bölgesini tespit ettiysek çok ileri derecedeki fıtıklarda da başarılı oluyoruz. Çok küçük fıtıklarda zaten diğer fizik tedavi yöntemleri bize cevap verebiliyor. Belki ihtiyaç duymayabiliyoruz. Ama ona da gelmeye zamanı olmayan böyle sizler gibi gazeteci arkadaşlar, iş adamları, çok kısa sürede normal fiziğe zaman ayıramayanlar da bunu yapmak durumunda oluyoruz. Her fıtıkta olabilir. Ancak bizim Ameliyata verme indikasyonlarımız dediğimiz, yani hastada artık %100 ameliyat gerekiyorsa, biz de öyle düşünüyorsak onları uygulamıyoruz, cerrahiye gönderiyoruz. Ama biliyorsunuz fıtıklar artık %99 ameliyatsız yöntemle tedavi edilmesi tercih edilen hastalıklar arasında. Eskiden bu oran %50 idi. Yani bir kişide fıtık varsa %50'si ameliyata götürülüyordu. Şimdi öyle değil. Eğer bu fıtık kuvvet kaybı yapmadıysa hastada, belirgin derecede, tabii bunun da derecesi var. Çok aşırı kuvvet kaybı yapacağına inanıyorsak, sinirin artık fonksiyon gösteremeyeceği tehlikesi varsa o zaman ancak cerrahiye gidilebiliyor. Bu da çok az. Yani bel fıtığı hastaların %99'una biz bunu uygulayabiliriz. Hatta ameliyat olmuş hastalar da soruyorlar bize, biz buna girebilir miyiz, ne zaman girebiliriz? Ameliyattan 6 ay geçtikten sonra tedavi, ameliyattan sonra da biliyorsunuz bacak ağrıları, bel ağrıları devam edebiliyor. Şikayetler geçmeyebiliyor. Ameliyattan 6 ay sonraki dönemde de biz bu tedaviyi yine uygulayabiliyoruz. Ameliyat olmuş hastalara da, ancak onun gücünü, çekim gücünü, çekim bölgesini tabii ona göre programlıyoruz. Onun hastalığına göre programlıyoruz. Hatta bel ameliyatı olmuş spinal enstrümantasyon diyoruz. Çubuk veya vidalı hastalarda bile fıtık, örneğin 3-4 omurlar arasında bir fıtık ameliyatı oldu. Çivi ve plak takıldı. Onun alt seviyesinde bir fıtık oluştuysa sonradan yine bu cihaza 6 ay sonra girebiliyorlar. Her fıtık da ameliyat edilemiyor biliyorsunuz. 3 fıtık oluyor. Bir tanesini ameliyat edebiliyor cerrahlar. İkincisi veya üçüncüsü ameliyat edilemiyor. Aynı seansta yapılamıyor. Biz onlara da bu cihazı uygulayabiliyoruz. Boyun düzleşmelerinde uygulayabiliyoruz yine. Şiddetli lumbago dediğimiz bel tutulmalarında uygulayabiliyoruz. Kas spazmlarında uygulayabiliyoruz. Yani uygulama aralığı çok geniş. Uygulanamama durumu çok az. <laughs> Öyle diyebiliriz. Tabii hekiminizin karar vermesi gerekiyor buna. Bir tıbbi muayene, MR sonuçları ve hastanın önceki öyküsü. Biz örneğin daha önce müteakip kereler fizik tedavi olmuş ama ağrıları geçmemiş hastalarda uyguladık öncelikle bunu. Ben diyor hasta, bel fıtığım var ama ne ilaç La geçiyor ağrılarım. Fizik tedavi 2-3 kez oldum veya 1-2 kez oldum, geçmedi. Ne yapabilirim ama ameliyat da olmak istemiyorum diyor. Biz onlarda uyguladık ve çok başarılı sonuçlar aldık. Özellikle ileri yaşlarda da cerrahlar da ameliyat etmek istemiyorlar. O bölgede kireçlenmeler fazla oluyor. Ameliyata girecek kalp ve tansiyon durumuna uygun duruma sahip olamıyor. Onlarda da tedavi sonucunda çok başarılı sonuçlar alıyoruz.